Merhaba çocuklar. Bugün sizinle çıkarma işlemleri yapacağız. Ama ilk önce çıkarma işlemini iyice bir hatırlamamız gerekiyor. Çıkarma işlemi deyince aklımıza ne gelir? Örneğin benim bir sepetim var. Sepetimde bir sürü yiyeceğim var. Yiyeceklerimden mesela armudu sepetten çıkardım. Sepetimdeki yiyecekler ne oldu? Eksildi. Sonra havucu çıkardım. Sepetimdeki yiyecekler ne oldu yine? Eksildi, azaldı, azalmak. Şimdi tavuğu çıkardım. Sepetimde bir tane sosis kaldı. Sepetimdeki yiyecekler ne oldu? Eksildi, azaldı. Sepetimdeki son yiyeceği de çıkardığımda sepetim ne oldu? Boş kaldı. Sepetimde hiç yiyecek yok. Şimdi bunu örneklerle ifade edelim. İki tane küçük kase alıyoruz. Eksilmek deyince aklımıza eksi işareti gelecek. Eksi çizgimizi koyuyoruz buraya. Evet, azalmak. Buraya da eşittir. Eşittir neydi? İşlemimizin sonucunu verecek. Evet. Hepsi görünüyor mu? Görünüyor sanırım. Şimdi başlayalım. Ben böyle küçük kağıtlar hazırladım. Siz de evde hazırlayabilirsiniz anneniz babanızın yardımıyla. 4 eksi 4'ten bir şeyler azalacak sanırım. Eksi işareti gördüm. Eksi 1 eşittir. Eşittir neydi? Sonucumuzu verecektim. Evet, 4 eksi 1 eşittir. Şimdi böyle bir kasem var. Siz bunun içerisine nohut ya da fasulye de koyabilirsiniz. Kasemden 4 tane alıyorum. 1, 2, 3, 4. Neydi? 4. 1, 2, 3, 4. 4. Hangi işaret vardı? Eksi. 4 tane taşım var. 4 taşımdan bir tanesi eksildi. Bu taşın bu ortamdan ayrılması gerekiyor. Çıkaralım ortamdan. Eksildi. Artık yok. Bu taşları buraya aktarıyoruz. Eşittir. Kaç taş kaldı? 1, 2, 3 taşım kaldı. Evet. Şimdi tekrar yeni bir işlem yapalım. Bu işlemimizi yaptık. 4 eksi 1 eşittir. Kaç oldu? 3 oldu. Evet. Başka alalım. Evet. Bunu alalım. 5 eksi 3 eşittir. Yani 5 tane taşımdan 3 tane taş ayrılacak. Ne olacak? Eksilecek. Eşittir. Şimdi 5 tane taş alalım. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Evet. 5 taşım var. Bakın. 5 taşımdan kaç tane eksilecek? Eksi işareti. 3 tane eksildi. 3 taneyi başka bir kaseye aktarıyoruz. 1, 2, 3. Evet. Bu 3 taş ortamdan ne yapacak? Uzaklaşacak. Sonucumuzu eşittir. Buraya boşaltıyoruz. Kaç taşımız kaldı? 1, 2 taşımız kaldı. Evet. Şimdi ne oldu? 5 eksi 3 eşittir 2 oldu. Siz de bu etkinliği evde yapabilirsiniz. Hatta yapıp bana video çeker yollarsanız ya da resim yollarsanız çok memnun olurum. Çünkü çalışmayı yapıp yapmadığınızı görmüş olurum. Sizlere çok güveniyorum ama resimlerinizi görmek mutluluk verici. Şimdi buradan yine 5 alalım. 5 eksi 1 eşittir. Ne yapacaktık? 5 tane taş buluyoruz hemen. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 taşım var. 5 taşımı kaseme aktarıyorum. Kasemden kaç tane taş alacağım? Eksiltmem lazım bu taşları. Evet. Bir tane değil mi? 5 eksi 1 eşittir. Bir tane taşımı alıyorum. Buraya aktarıyorum. Bu taşı buradan ayırıyorum. 3 taştan eksilen eşittir. Kaç taş? 1, 2, 3, 4 taşım kaldı. Evet. 5 eksi 1 eşittir ne oluyor? 4. Devam edelim. Bu işlemimizi de yaptık. Şimdi bunu yapalım. 7 eksi 3 eşittir. Kaç tane taş koymam lazım kaseme? 7 tane taş. 7 tane taş koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane taşım var. Kaç tanesini alacağım içinden? 3. Evet. 3 tane taşımı aktaralım diğer kaseye. 7 eksi eksiltiyoruz. 3. 3 taşı çekelim. Eşittir. Aktaralım. 1, 2, 3, 4 taşım kaldı. Evet.
Şimdi devam edelim. Bu işlemimizi de bitirdik. 7 eksi 3. 7 taşımdan 3 taş
çıkardım. 3 taşı aldım.
Ayırdım. Eşittir. Kaç taşım kaldı? 4 taşım. Şimdi başka bir işlem yapalım.
Daha büyük bir sayıyla yapalım.
Evet. 9. 9 eksi 3. 9 taş.
1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 taşım vardı.
9 taşımdan 3 tane taşımı aldım. Başka bir arkadaşıma vereceğim.
1, 2, 3. Bunu ortamdan
uzaklaştırıyorum değil mi? Bunu aldım, çıkardım, 9 taşın içerisinden çıkardım. Sonucu nasıl yapıyoruz? Aktarıyoruz. Kaç taşım kaldı? 1,
2, 3, 4, 5, 6.
6
Taşım kaldı. Evet. Devam edelim. 9 eksi 3 eşittir ne oldu? 6.
Şimdi başka bir sayı yapalım. Evet.
9
taşım var yine. Eksi 6 eşittir kaç olacak bakalım.
9 taş bulalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9. 9 taşım vardı. Evet.
Eksi. Eksi görünce ne yapacağız? Azaltacağız. Eksi.
Eksilteceğiz.
Bu 9 taştan kaç
tanesini alacağız, başkasına vereceğiz? 6 taşı.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 taş uzaklaşıyor. Bunu
bir arkadaşımıza verelim. Evet, bu buradan
atlıyor ve buraya karşıya geçiyor. Kaç taşımız kaldı? 9 eksi
3, 1, 9 eksi 6, 1, 2, 3. 3 taşımız kaldı. Evet. Şimdi, evet, 9 taşımızdan eksi
6 taşımızı aldık. Eşittir.
3 taşımız kaldı. Başka bir tane yapalım. 10. 10
rakamı.
10'dan
eksi 5.